Acarlar Makine çalışanıyım. on üç yıldır bu firmadayım. Aynı zamanda I P A F operatör eğitmeniyim. Kurumsal iletişim sorumlusuyum. Esas olarak yeni kompakt serimiz var. Bunlar Kompakt sekiz N, Kompakt on, on iki, on dört ve Kompakt on N, Sigma on altı. Elektrikli makinelerden yirmi metre erişim mesafesi olan H E yirmi, Star on, Kompakt on iki D X ve yirmi altı R T J şu anda burada sergilediğimiz makineler. Yine diğer ürünlerin de katalogları mevcut. Müşterilerimize, e, talep olduğu zaman bunların hepsini tanıtma imkanımız oldu.
Merhabalar, ismim Birkan Korkmaz. Akümser Akü A Ş Endüstriyel Aküler Satış Müdürüyüm. Akümser Akü A Ş iki bin on üç yılında kurulmuş akü servis bakım ve pazarlama şirketidir. Önceliğimiz doğru ekipmana doğru akü kullanımını sağlamak ve sürdürülebilir olmayı hedeflemek. Gayet kaliteli ve kendimizin de güvendiği ürünler ile sektörde hizmet vermeye devam etmekteyiz. Roket markası Güney Kore'den ithal ettiğimiz, U S Battery Amerika'dan ve PowerGen kendi Akümser'in tescilli markası olan ürünü Çin'den ithalatımızla şu an için sunuyoruz. Bunun yanında starter ağırlıklı da çalıştığımız için araç aküleri. Orada da PowerGen yine tescilli markamız ve enerji markası Exide akülerinin de Antalya ve İstanbul bölge bayiliğini yapmaktayız.
Merhabalar, ismim Bernal Yüce. B R S Akü Yenileme ve Enerji Sistemleri A Ş olarak bu fuara katıldık. Fuarda bizim dünyanın yirmi bir ülkesinde faaliyet gösteren bir kuruluşuz, uluslararası bir kuruluşuz. Sadece akü yenileme üzerine çalışıyoruz. Bu, bu fuarda akü yenileme prosesimiz hakkında bilgi sunmaya çalıştık.
Merhaba, ben İrfan İşmak, E L S Lift Satış Pazarlama Direktörüyüm. E L S Lift olarak iki bin sekiz yılından beri Türkiye'de üretim yapmaktayız. Dünyada sekiz bölgede distribütörümüz var. kırk iki ülkeye ihraç ediyoruz ve tüm ürünlerimizi domestik pazarda müşterilerimize buluşturuyoruz. PlatformDER'in organize ettiği bu fuarda üç grup ürünle geldik. dört buçuk metreden on dokuz metreye kadar olan makaslı platformlarımızla, altı metrelik dikey, dikey platformumuzla, on beş metre A E on beş eklemli platformumuza katıldık. Yeni modeller olarak da on dokuz metre elektrikli platform ve R T on iki metre elektrikli arazi tipi platformumuzla müşterilerimizi görücüsüne çıktık.
Merhabalar, ben Sercan Yeşilyurt, Enka Pazarlama'da ürün müdürüyüm. Enka Pazarlama olarak kırk yıllık bir firmayız.
Çeşitli ürünlerin mümessilliğini yapmaktayız. Bunlarda işte Hitachi ekskavatörler var. Fuarda yirmi metre eklemli ürünümüz vardı X C M G, on iki metre makaslı ürünümüz ve kırk metre teleskopik platformlarımız vardı.
İsmim İbrahim Mutlu. Erdemli Kavukçuk ve Kavulas Lastik olarak katıldık. Firmamız iki bin on iki senesinden beri platform üzerine bütün lastikler, jantları da dahil yapıp piyasaya dağıtımını kendimiz yapıyoruz. Yakın illere, diğer illere ambar, kargo şeklinde üretimimize devam ediyoruz. Arkamda görmüş olduğumuz platform lastikleri büyükten küçüğe doğru ve jel dolum için getirdiğimiz lastiklerimiz var.
Merhabalar, hoş geldiniz. Şirketimiz Global Lift Makine Servis A Ş. Global Makina, Türkiye'de Genie marka platform makinenin Türkiye yetkilisi olarak hizmet vermekte. Ben de Serkan Yörenç olarak bu şirketin genel müdürü olarak hizmet etmekteyim. Bizim temsilcilik yapmış olduğumuz ürün Genie'dir. yüzde yüz biz Genie şirketiyiz. O yüzden de Genie markamız personel yükseltici platform makinemiz ile katıldık.
Merhaba, Sibel Aygül, L G M G Orta Doğu sorumlusuyum. Fuarda sekiz metreden on altı metreye kadar akülü makaslı platformlarımızı, akülü eklemli platformumuzu ve dizel eklemli platformumuzu sergiledik.
Liftser olarak biz personel yükseltici, personel yükseltici alanında firmalara teknik servis ve bakım hizmeti vermekteyiz. Talep doğrultusunda makinaların revizyonları yapılmakta, sistem değişiklikleri yapılmakta. Fuarda iki tane makine getirdik. Bir tanesi Skyjack makinamız. Revizyonu yapılmış olan forkliftimiz var. Boya revizyonu ve ağır işleri yapılmış olan forkliftimiz mevcut. Onun haricinde gördüğünüz gibi standta Delta Tech sistem, yani Dinkli sistem diye genelde geçiyor. Joysticklerimiz mevcut. Kendi üretimimiz Holut markaya, Holut makineye ait olan joystick'imiz mevcut. Şarj cihazı yine kendi üretimimiz Zetek olarak mevcut. Bu şekilde sektöre hizmet vermeye çalışıyoruz.
Firmamız Mekalift. Bugün hemen de bu fuarda dördüncü yaş gününü kutladı. Burada da zaten şirketimizin yaş günü pastasını kesmiş olduk. Bu fuara özgün dördüncü yaş gününü de böylelikle burada kutlamış olduk. Fuarda özellikle platform anlamında oldukça güzeldi. Çünkü tüm bilinen markalar buradaydı. Biz de kendi şirketimizin temsil ettiği yurt dışından distribütörlüklerini bulunduğumuz firmaların ürünlerini yine bu fuarda sergiledik. Japonya, Danimarka ve İtalya'dan mümessili olduğumuz firmaların ürünlerini sergileme fırsatı olduk.
Merhabalar, biz Merlin Enerji olarak buradayız. Lityum akülerimizi ve Fronius redresörlerimizi tanıtmak için buradayız. Lityum akülerimizi getirdik, Fronius redresörlerimizi getirdik. Farklı akü çeşitlerimiz var. E, fuarada enerji bölümümüzle, grubumuzla, ekibimizle burada devam ediyoruz.
Merhabalar, ismim Samet, Önderli firmasının firma sahiplerindenim. Arda makaslı platform üzerinde olan altı metreden on dört metreye kadar olan ürünlerimizi sergiledik.
Merhabalar, Sabır Kimya.
Yerimiz Maslak'ta. Biz burada bakım spreylerini sergiliyoruz. Bakım spreylerinden kastımız genel temizleyici spreyler, sıvı gres, pas sökücü, M S kırk, V D kırk muadili ürünlerin sergisini yaptık.
Merhaba, ben Yusuf Özdan, Anko Enerji A Ş'de satış ve teknik proje tarafından sorumlu mühendis olarak çalışıyorum. Firmamız iki bin on iki yılından beri enerji depolama sistemleri üzerine çalışmaktadır. Özellikle verimli, temiz ve enerji kaynağı olan lityumu biz burada endüstriyel araçlara adapte ediyoruz. Fuarda, platform fuarında olduğumuz için tabii makaslı platform ve eklemli platform akülerimizi getirdik buraya. yirmi dört volt ve kırk sekiz volt grubunda sekiz metreden yirmi iki metreye kadar olan platform cihazlarında kullanılabilir cihazlar bunlar. Aynı zamanda ana sektörümüz olan istif makinesi akülerinde, transpalet aküleri ve forklift akülerinde burada sergiliyoruz. Yine şarj cihazı tarafında da İtalyan Zivan tarafının aslında Türkiye'deki mümessiliyiz. Şarj cihazı kısmında da çözümlerimiz bulunmakta.
Merhaba, İzzet Örgen, Tyson Türkiye Direktörüyüm. Fuarda Tyson marka makaslı platformları sergiledik. T S sıfır altı, T S on ve T S on iki model üç adet sergiledik. Aynı zamanda Unit C M markası olarak F D otuz ve F D otuz beş model forkliftler burada sektöre merhaba dedi.
Merhaba, biz Zeppelin Teknoloji olarak üç yıl önce kurulmuş bir teknoloji firmasıyız, yazılım firmasıyız. Sektöre özel yazılımlar geliştiriyoruz. Buna ek olarak da muhasebe programı çözüm ortağı olarak çalışıyoruz. E, fuarda N E S kiralama yönetimi programımızı sergiledik. Sektöre özel yapılmış bir program olduğu için tüm sektörde kiralamalarını, teknik servislerini yönetebilecekleri bir program hazırladık ve sektörün kullanımına sunduk.
Merhabalar, Zoomlion uluslararası bir şirket. Çin menşeli, otuz iki bin çalışanı olan, ondan farklı iş makineleri üreten firma. Biz fuarda en güçlü olduğumuz ürün gruplarından bir tanesi olan personel yükseltici platformlarımız ile Platform Günleri etkinliğine katıldık.
Seneye tabii ki katılacağız.
Muhtemelen katılacağız.
İnşallah düşünüyoruz.
Mutlaka katılacağız.
Evet, seneye tekrar katılmak isteriz.
İnşallah tekrar görüşürüz.
Seneye katılmayı düşünürüm.
Muhakkak biz de yer alacağız.
Tabii tekrardan arkadaşlarımızla buluşmak için şimdiden heyecanlıyız.
Düşünürüz.
Seneye katılmayı düşünüyoruz.
Mutlaka burada olacağız.
Tekrar katılmayı düşünüyoruz.
Seneye kesinlikle katılmayı düşünüyoruz.
Şu an kesinlikle düşünüyoruz.
Tabii ki seneye katılacağız.
Seneye tekrar katılacağımızı söyleyebilirim.